Herkese selamlar. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün size endemik yayınlarından orta seviye bir polinom sorusu seçtim. Daha konuyu yeni işlediğinizi düşünürsek arkadaşlar böyle çok zor sorularla başlamak istemedim. Tekrar olsun diye böyle orta seviye bir soru seçmek istedim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kuralları sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle yapalım. Px polinomunun x eksi a ile bölümünden kalanı sorarsa arkadaşlar burada şunu yapacaksınız. X eksi a'yı 0 eşitleyeceksiniz. X gördüğümüz yere a yazacağız. Nerede yazacağız? Bizde nerede istiyorsa orada arkadaşlar. Bakın px polinomunun x eksi a ile bölümünden kalanı sorduğu için aslında benden istediği PA'dır diyebilirim. Buna şöyle bir örnek vermek istiyorum. P2x eksi 1 polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan 5 olsun. Şimdi bunu bir düzenleyelim. Şimdi x eksi 3 ile bölümünden kalan dediği için x eksi 3'ü 0 eşitleyeceğim. X gördüğüm yere ne yazacağım? 3 yazacağım. Bakın buranın içerisini 3 yapmaya çalışmayacağım. Direkt getirip burada yerine yazacağım. Burada getirip yerine yazınca 3 kere 2 6, 1 çıkardım 5 oldu. Yani P5 eşittir 5'miş diyebilirim. Ya da benden P5'i de isteyebilir arkadaşlar. Onu da soru içerisinde bulabiliriz. Şimdi ben bu kuralı bildikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirim. A, B ve C tam sayılar olmak üzere Px eşittir 2x çarpı x eksi a çarpı x eksi b eksi 36 polinomunun x eksi c ile bölümünden kalan 2'dir. 0 küçüktür a küçüktür b olduğuna göre a artı b eksi c işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. O zaman arkadaşlar hemen şurada x eksi c'yi 0'a eşitleyelim. X gördüğüm yere ne yazacağım? C yazacağım. Nerede yazacağım arkadaşlar? Bu polinomun x eksi c ile bölümünden kalan 2 dediği için burada c, x gördüğüm yere c yazıyorum. Hemen PC'yi bulalım şimdi. PC eşittir 2 çarpı c çarpı c eksi a çarpı c eksi b eksi 36 olmuş oldu. PC de zaten 2'ye eşitmiş. Bunu burada vermiş. Hemen bunu o zaman 2'ye eşitleyelim. Eksi 36'yı karşıya atınca şuraya yazacağım. 2 çarpı c çarpı c eksi a çarpı c eksi b eşittir 38 oldu. Her tarafı 2'ye bölersem c çarpı c eksi a çarpı c eksi b eşittir 19 olmuş oldu. Buradan sonrası TYT sorusuna dönüştü arkadaşlar. ABC tam sayıymış. 19'da bir asal sayı. 19 bir asal sayı ise 19'un çarpanları sadece 1 ve 19'dur. Ya da arkadaşlar eksi 1 ve eksi 19'dur. Şimdi o zaman şöyle düşünmem lazım. Burada 3 tane çarpan var değil mi? 3 tane çarpan varsa burada c'yi 1 olarak kabul edebilirim. C eşittir 1 olursa c eksi a çarpı c eksi b de 19'a eşit olmuş olur yine. Şimdi c'yi 1 olarak kabul etmiştim. 1 eksi a çarpı 1 eksi b 19 olmuş oldu. Yine 19'un çarpanları 1 ve 19 ya da eksi 1 ve eksi 19'dur demiştik. Şimdi a ve b'nin pozitif olduğunu düşünürsem arkadaşlar bu sefer 19'un çarpanlarını eksi 1 ve eksi 19 almam gerekecek. O zaman buradan 1 eksi a eksi 1 olur. 1 eksi a eşittir eksi 1'den.
Hemen şöyle yaptım. A buradan ne gelecektir? 2 gelecektir. 1 eksi B de eksi 19'a eşit olur. 1 eksi B eşittir eksi 19'dan B de burada ne gelir? 20 gelir. Peki hocam niye 1 eksi A'yı 19 seçmedik? Eğer arkadaşlar 1 eksi A'yı eksi 19 seçersem bu sefer A 20 olacaktı. B 2 olacaktı. Şuradaki şartı sağlamayacaktı. O yüzden 1 eksi A'yı eksi 1 eşitledim. 1 eksi B'yi de eksi 19'a eşitleyip A ve B'yi de bulmuş oldum. Şimdi bunları getirip burada yerine yazarsam A gördüğüm yere 2, B gördüğüm yere 20, C gördüğüm yere de 1 yazınca sonucum ne gelecektir? 21 gelecektir diyebilirim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.